Gezdostum'dan herkese merhaba, sevgiler, saygılar. Gününüz aydın, gönlünüz hoş, neşeniz bol olsun. Güzelliklere dair ne varsa tüm güzellikler sizinle olsun. Kıymetli izleyiciler, bugün Eshab-ı Kehf Dağı'na ve Eshab-ı Kehf mağarasına yakın bir yerde olan Taşkuyu mağarasını gezeceğiz. Daha önceki videolarımda Eshab-ı Kehf mağarasını tanıtmıştım. Burası da oraya çok yakın. Zaten gördüğünüz gibi yol ayrımı buradan. Sağa döndüğünüzde Eshab-ı Kehf Dağı'na ve Eshab-ı Kehf mağarasına, sola döndüğünüzde Taşkuyu mağarasına gidiyorsunuz. İkisi de çok güzel. Eshab-ı Kehf mağarasını dediğim gibi daha önce tanıtmıştım. Bugün Taşkuyu mağarasını tanıtacağım. Gelin bu güzellikleri beraber görelim. Taşkuyu Mağarası, Mersin'in Tarsus ilçesi Taşkuyu Mahallesi sınırları içerisinde olup Ashab-ı Kehf Dağı ve Ashab-ı Kehf Mağarası'nın yani Yedi Uyurlar Mağarası'nın 1 kilometre yakınındadır.
Taşkuyu Mağarası 2006 yılında karayollarının yol çalışması esnasında tesadüfen bulunmuştur. 2006 yılında karayolları ekibi burada yol çalışması yapıyor ve kayaları kırarak yolları açıyorlar. O arada küçük bir delik beliriyor. Tabii ki ekiptekiler kendi işlerine bakıyorlar. O delikle uğraşmıyorlar yani. Kendi işleriyle uğraşıyorlar. Fakat oradan geçen çoban deliği görünce acaba ne var diye bir inceleyeyim diyor. Delikten içeriye girmeye çalışıyor fakat karanlık, daha sonra bakarım diyor ve o gün gidiyor. Çoban diğer gün keçilerini otlatırken tekrar mağaraya girmek için yanında el lambası, elektrik getiriyor ve elektrikle girmeye çalışıyor. Biraz zorlanıyor o zaman, yani 1 metre civarı ya var ya yok. Çoban zorlansa da biraz merak, biraz korkuyla delikten içeri giriyor ve ilerlemeye çalışıyor. İlerledikçe artık mağara büyüyor. 7-8 metre civarı gidiyor ve korku ve merakla dar 1 metre civarı delikten giriyor. Fakat 7-8 metre gittikten sonra bakıyor ki mağara çok büyük mağaralar var. Yani korkuyla irkiliyor ve geri çıkıyor. Yol çalışması olduğu için o civarda yine karayolları ekibi çalışıyor. Çoban varıyor görevlilere. Burada diyor bir mağara var. Orada diyor hani delik oluşmuştu ya. Oradan diyor ben içeriye girdim. 7-8 metre gittim, zorlandım. Biraz da korktum ama diyor ilerisi çok geniş mağaralar var. Hem de diyor çok güzel şekiller var diyor. Bunun üzerine karayolları ekibi de yetkililere haber veriyor. Orada diyor büyük bir mağara varmış. Çoban girmiş bakmış diyorlar. Ve bunun üzerine mağaranın deliği genişletilerek açılıyor ve çok büyük mağara olduğu anlaşılıyor. Bunun üzerine yetkililer el atıyor buraya ve çalışma başlatılıyor. 8 yıl burada çalışma yapılıyor ve 2014'te ziyaretçilerine açılıyor mağara. 2006 yılında küçük bir delik, 1 metre civarında çapında bir delikten girilerek 8 yıl çalışma yapılıyor. 2014 yılına kadar. 2014 yılında mağara ziyaretçilerine açılıyor ve bugünkü halini almış oluyor. Taşkuyu mağarası o kadar geniş ki içerisinde birçok bölüm bulunuyor. Bu bölümlerin 7 tanesine Ashab-ı Kehf mağarasında yatmakta olan 7 uyurlar mağarasında yatmakta olan 7 gencin ismi verilmiştir.
Taşkuyu mağarası diğer mağaralardan çok farklı bir mağaradır. Taşkuyu mağarasını diğer mağaralardan ayıran en güzel özellik, mağara incisi diye adlandırılan damla taş toplarının bulunmasıdır. Taşkuyu mağarası, damla taşı bulunan mağaraların en güzel örneklerinden birisidir. Taşkuyu mağarasına özel araçlarınızla da gelebilirsiniz, turlarla da gelebilirsiniz. Mersin'in Tarsus ilçesine geldiğinizde hangi yoldan gelirseniz gelin Çamlıyayla Eshab-ı Kehf levhasını göreceksiniz zaten. Çamlıyayla Eshab-ı Kehf yoluna devam ettiğinizde 5. kilometreye geldiğinizde orada bir göbek göreceksiniz. Göbek de zaten levha gösterecek. Sağ tarafa gittiğinizde Çamlıyayla'ya gidersiniz. Sol tarafa döndüğünüzde Eshab-ı Kehf yoluna, Eshab-ı Kehf'e ya da Taşkuyu mağarasına varırsınız. Yani hem Eshab-ı Kehf'e hem Taşkuyu mağarasına giden yol aynı yol. Yola devam ettiğinizde 7. kilometrede Eshab-ı Kehf'e hoş geldiniz levhasını göreceksiniz. Levhayı gördüğünüzde hem Eshab-ı Kehf'e hem de Taşkuyu mağarasına gelmiş sayılırsınız. Levhadan sonra hemen sağda Eshab-ı Kehf mağarası ve Eshab-ı Kehf dağı, sol tarafta da aşağı yukarı 1 kilometre civarı Taşkuyu mağarası bulunmaktadır. Buraya gelmişken bence ikisini de ziyaret edin. Hem Taşkuyu mağarasını gezin hem de Yedi Uyurlar Eshab-ı Kehf mağarasını gezin. İsterseniz biraz da Taşkuyu mağarasının oluşumundan bahsedelim. Taşkuyu mağarası permokarbonifer yaşlı mermerler ile bunları örten Miyosen yaşlı kireç taşlarının dokunağıyla oluşmuştur. Demek oluyor ki kireç taşlarının erimesiyle mağara oluşmuştur.
Mağaranın içinde bulunan sarkıt, dikit, sütun ve damla taşları da kireçli suların içindeki kirecin çökelmesi sonucunda meydana gelmiştir. Taşkuyu Mağarası deniz seviyesinden 214 metre yükseklikte ve mağaranın bilinen uzunluğu 470 metredir. Mağara yüzeye yakın olduğundan dolayı sıcaklığı 19 ila 24 derece arasında ve nispi nem oranı %77 ve %89 arasındadır. Mağaranın tavanında birçok yerden hala sular damlamaktadır. Mağaranın girişinden 15 metre kadar ilerlediğinizde 8 metre derinliğinde ve 6 metre genişliğinde dairesel bir çukurla karşılaşacaksınız. Bu çukurun bulunduğu yere şu anda dairesel şekilde aşağıya inmek için merdiven yapılmış. Merdivenlerden aşağıya indiğinizde 300 metrekarelik bir alanda sarkıt, dikit ve travertenlerle kaplı bir galeri karşınıza çıkacaktır. Burada öyle güzel şekiller göreceksiniz ki bu galerilerden her biri yer yer 10 metrenin üstüne çıkmaktadır. Her bir galeride sarkıt, dikit, sütun duvar, perde ve örtü damla taşları, havuzlar yer alıyor. Ayrıca Türkiye'deki diğer mağaralarda nadir rastlanan eksantrik ve mağara incisi de bulunuyor. Mağaranın jeopolitik yapısından dolayı mağaraya ışık tuttuğunuzda her yerin fosfor gibi parladığını göreceksiniz.
Taşkuyu Mağarası doğal bir oluşumdur. Taşkuyu Mağarası'nı haftanın her günü sabah 8 ile akşam 19 arası ziyaret edebilirsiniz. Şu anda giriş ücretsizdir fakat ileride bu değişebilir tabii ki. Mağara içerisinin sıcaklığı normal olduğu için üşümeden gezebilirsiniz. Rahat rahat dolaşabilirsiniz. Tabii ki mağara incilerine, sarkıt ve dikitlere dokunmamak şartıyla. Taşkuyu Mağarası'na geldiğinizde arabanızı park etmek için park yerleri mevcuttur. Ayrıca alışveriş yapacağınız mekanlar da bulunmaktadır. Gördüğünüz gibi mağaranın üzerinde evler var. Yani köy bulunuyor orada. Çay ve kahvenizi içmek ve bir şeyler atıştırmak için kafede bulunmaktadır burada.
Taşkuyu mağarasından şimdi Eshab-ı Kehf Dağı'na gidiyorum. Eshab-ı Kehf Dağı'nın tepesine çıkacağım ve oradan manzaraları seyredeceğim. Bu gördüğümüz yol Eshab-ı Kehf Dağı'na çıkan yol. Buraya daha önce çocukluk yıllarımda yaya olarak çıkmıştım. Fakat şimdi araba yolu yapmışlar. Arabayla çıkabiliyoruz. Eshab-ı Kehf Dağı, yani eski ismiyle Encülüs Dağı. Şu an dağın tepesindeyim ve bu dağdan etrafı seyrediyorum. Buradan baktığınızda Torosların karları gözüküyor. Toros Dağları ve Tarsus civarının, Tarsus'un ve Tarsus civarındaki köyler gözüküyor. Görüyorsunuz. Hava bugün bulutlu. Bu şekilde açık olduğunda belki daha da net gözükür. Fakat yine güzel gözüküyor. Ekili alanlar, çiftçilerimizin bağları, bahçeleri gözüküyor. Maki çalılıkları gözüküyor, ormanlar gözüküyor. Ve taş ocakları gözüküyor ya, işte onlar moralimi bozuyor. Çünkü taş ocaklarının olduğu yer oyulmuş, hiçbir ağaç kalmamış. Sadece taş gözüküyor ya. Hiç iyi olmamış. Tamam, o taşlar da lazım ama yani orman olmayan, sade taş olan arazilerden çıkarsak taşları daha iyi olmaz mı? Ormanlar yok olmasın, yeşil yok etmeyelim. Bunu ben birçok yerde görüyorum. Tam yemyeşil ormanın arasında taş ocağı var. Ne gereği var onun ya? Yani dediğim gibi orman olmayan yerlerden çıkarsak bunu daha iyi olmaz mı? Karşıda Tarsus şehri gözüküyor. Dağlar, bahçeler, çalılıklar, tarlalar. Buradan her tarafı seyredebiliyoruz. Eshab-ı Kehf Dağı'nın konumu itibariyle şu an her yer ayaklar altında gözüküyor. Başka bir tabirle hani kuş bakışı derler ya, şu an kuş bakışı bakıyoruz.
Konumundan dolayı buradan, yani Eshab-ı Kehf Dağı'ndan birçok hafta sonları burada yamaç paraşütü de yapılmaktadır. Yani yamaç paraşütü etkinliği düzenleniyor burada. Ve uçmak isteyenler yamaç paraşütüyle burada uçabiliyorlar. Gördüğünüz gibi Eshab-ı Kehf mağarası ve cami şu an aşağıda kaldı. Minaresi gözüküyor. Yani buradan her tarafı seyredebiliyorsunuz. Deniz de gözüküyor ama hava sisli olduğu için tam net gözükmüyor. Güneşli günlerde daha da net olur herhalde. Gördüğünüz gibi dağın tepesine kadar yol var. Yol yapmışlar. Buraya kadar aracınızla gelip benim gibi etrafı buradan seyredebilirsiniz. Daha önceki videolarımda Eshab-ı Kehf'i ve mağarasını, Eshab-ı Kehf mağarasını tanıttım ama buraya kadar gelmişken Eshab-ı Kehf mağarasını bir daha görelim dedim. Merdivenlerden çıkıyoruz ve Eshab-ı Kehf mağarasına doğru ilerliyoruz. Gördüğünüz gibi insanlar mağaraya giriyor, mağaradan çıkıyorlar şu an. Az önceki çıktığım dağ bu mağaranın üst tarafı, dağın tepesi ve aşağı tarafında da bu mağara var. Burası Yedi Uyurlar Mağarası, yani Eshab-ı Kehf mağarası. Kur'an-ı Kerim'de geçen Ashab-ı Kehf, Eshab-ı Kehf mağarası. Ashab-ı Kehf de deniliyor, Eshab-ı Kehf de deniliyor. Zaman zaman ikisini de kullanıyoruz. Kur'an-ı Kerim'de geçtiği gibi mağaranın üzeri açık ve görüyorsunuz minare de gözüküyor. Hafta içi olsun, hafta sonu olsun, günün her saatinde insanlar burada dolup taşıyorlar.
Her gün buraya onlarca, yüzlerce, belki binlerce ziyaretçi gelip ziyaret edip gidiyor. Kıymetli izleyiciler, Taşkuyu mağarasını gezdik. Eshab-ı Kehf Dağı'nın tepesine çıktık, etrafı seyrettik. Ve burası da Yedi Uyurlar, yani Eshab-ı Kehf mağarası. Şu an Eshab-ı Kehf mağarasını geziyoruz. Taşkuyu mağarası dediğim gibi 2006 yılında ortaya çıktı. Fakat burası Eshab-ı Kehf mağarası Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor. Burası tarih kokuyor. Daha İslamiyet gelmeden önce Allah'a inananların ve inanmayanların olduğu dönemde, Hristiyanlık döneminde burası önem kazanıyor. Allah'a inanan 7 genç ve köpekleri burada 309 yıl yatıyorlar. 309 yıl yattıktan sonra uyanıyorlar. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de bizlere uzun uzun anlatmaktadır bunu. Hayatın sadece bu dünyadan ibaret olmadığı, öldükten sonra da ahiret hayatının olduğu anlatılmaktadır. Programın başından bu yana sürekli Eshab-ı Kehf diyoruz. Elbette ki bunun anlamını soracaksınız. Eshab-ı Kehf'in Arapça anlamı mağara dostları demektir. 309 yıl bu mağarada yatan mağara dostlarına selam olsun. Kıymetli izleyiciler, bir bölümün daha sonuna geldik. Böyle videoların devamı için beğenmeyi ve eğer hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.